De Manavgat Şelalesi'ne geldik. Bakalım. Evet.
Evet. Şelale, süper bir şelaleye geldik.
Manavgat Şelalesi.
Evet.
Bakalım nasılmış. Ve biz bir anlaşma yaptık. Caner Efe dedi ki şelaleye girip en uzun durana ödül, şelaleye giremeyene ve az kalana ceza var. Bakalım kim kazanacak bu yarışmamızı.
Evet. Ben kendime anne ama ben girmiştim.
Şelaleye gidelim, yarışacağız.
Karanlık yerden geçtim.
Evet.
Korkmadım. Sadece gözlerimi kapattım ama.
<laughs> Evet, o kaykay çok korkunçtu.
Ama yine de
Evet. Böyle buzlu buzlu içecekler anca bu sıcakta tutuyor.
Aa.
Normal normal içmiyorum. Buzlu içiyorum.
<laughs> Aynen, anca buzlu kesiyor.
Ömer'e geldi gel aldık aldık gel.
Çok sıcak, 45 derece sıcak var. Evet, mis gibi gözleme yapanlar var. Of, şelale muhteşem. Çay bahçeleri var. Evet, şelale. Of, şu serinliğe bak. Şu serinliğe bak, inanmıyorum. Daha dışarıda bile serinlik geliyor. Of, muhteşem. Ya inanmıyorum. Harika bir görseli var.
Buralara giriliyor da eskiden. Kapatmışlar.
Evet, ben de gireceğiz diye var ya. İddiaya bile girdik. Nasıl girilmez? Ama orada bak girmiş birisi.
Ha?
Bak orada birisi girmiş.
Nerede?
Bak şu iler, bak çıktı şimdi.
Ha o evet.
De girilen bir yer var belki de. Senin ayakların kokuyor mu? Bak ayak kokusuna da iyi geliyormuş. <laughs> İster misin? Neden? Ne güzel balıklar böyle öpüyor ayaklarını.
Efendim. Balıklar ayaktaki mantarı, kokuyu, egzamayı tedavi ediyormuş. Karaluta balığıymış bunlar. İlginç değil mi? Caner Efe. Nasıl tedavi ediyorlar? Bak ısırıyorlar, <laughs> gördün mü? <laughs> Senin ayaklarında var mı koku? Ayak kokusu var mı sende? Evet, muhteşem bir görüntü. Harika bir yer.
Evet anne.
Evet, papağanlar var büyük büyük. Kocamanlar. Bunlarla fotoğraf çekiliyor. Kiminin omzunda, kiminin elinde ama Caner Efe korktu. İstemedi. Caner Efe, istiyor musun papağanla fotoğraf çekilmek? Hı? Evet, bir alt katına iniyoruz. Ama girmek yasakmış maalesef. İddiamızı yerine getiremeyeceğiz.
Ama böyle bir video çekme.
Of, o kadar serin, o kadar serin ki.
Suyun serinliği geliyor hayatım.
Evet, harika bir serinlik var.
Ben
Buz, buz.
girmek istiyorum.
Evet, Caner Efe girmek istiyorum diyor ama yasak.
Aa balık.
Girişi kapatmışlar.
Ana balık gördüm.
Evet.
Baba balık gördüm. Ama kardeşim. Gerçekten balık.
Evet, kaktüs meyvesi var burada. Çok meşhur her yerde.
Tadı nasıl acaba?
5 dedin.
Tane 5 lira, 3 10 lira.
3 tane 10 lira ver o zaman.
Kaktüs inciri.
Ama şu olgun olanlardan alalım.
E sen seç o zaman.
Şu kırmızılar olgun olur.
Bilmiyorum abi, daha çok verir.
Bakalım biz de bir deneyelim. Gizli bir geçiş bulduk.
Evet.
Şelaleye doğru şu anda gidiyoruz bakalım.
Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Evet. <laughs> Şelaleye geldik.
Şelaleye geldik.
Evet, bakalım suyu soğuk mu sıcak mı? Nasıl? Çok merak ediyoruz.
İnşallah normaldir.
Ay, çok harika görünüyor.
Evet, ilk denemeyi babası yaptı Caner Efe'nin ve nasıl? Soğuk ve burada yüzenler var. <laughs>
Şu sodayı bir yere bırakayım.
Uhu, atladı.
Ben şu sodayı bir yere bırakacağım.
Ağaçtan atladı.
Ayaklarımı hissetmiyorum ya. O kadar soğuk.
<laughs> İnanmıyorum. Caner Efe çıkar terliklerini gir. Hadi bakalım kaç dakika durabileceksin? Videoyu çekiyorum. Göreceğiz.
Onu bak.
Evet. Evet, hadi bakalım.
Allah.
İlerle ilerle. Daha yüzecektin sen burada. Bak insanlar atlayıp yüzüyorlar. Hadi bakalım kaç dakika duracaksın?
Ömer Ege bak.
İlerle.
Sakın
İlerle biraz. Hadi bakalım kaç dakika durabileceksin?
Bacaklarımı hissediyorum.
Gel gel.
O zaman bir şey yapmaz ki.
Bak yüzüyorlar.
Babamdan daha çok. Aa, yapma, yapma.
Tamam ver. O kadar ıslatma bizi.
Hayır. Hayır. Caner Efe lütfen. Evet, daha 9
Babamdan daha çok durmuş.
Gel burada otur, gel burada otur.
dakika, 10 dakika durabildin Caner Efe. 10.
Çok yorum. Ama su da elimde, ne yapayım? Şunu bir yere koyayım ya.
İçtiğimiz su daha sıcak yani.
Anam. Anam.
Ömer Ege gel burada otur, burada gel.
Anam. Burası daha derin ha.
Terliğini çıkarmış bu, nasıl çıkardı ya?
<laughs> O da girecek. O da girecek.
Ayaklarım.
Tam ona göre.
Gel burada otur gel. Otur orada.
Ama kaç dakika yatırıyorum?
3 dakika oldu.
Gel bakayım gel.
Babam kaç dakika durdu?
10,
Sen niye çıkardın onu? Suya mı gireceksin?
Kaç?
Dur.
7, 9, 10 dakika oldu.
Bak onu otur buna. Kaça otur.
13.
Kim düştü?
Kaç? Kaç hala? Donuyorum.
Attı mı?
Kaç ya söylesene. Suyu açtı.
Bir dakika durabildin. Buz, buz, buz. Hayır, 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 hayır. Caner Efe buz gibi ya. Bir de üstüme atıyorsun.
Ömer Ege gireceğim buraya. Çıkarayım mı?
Böyle bir soğuk yok.
Terliklerini çıkarayım mı bunları?
Buzdan daha soğuk.
Anne, ben terliklerimi burada.
Buzdan daha soğuk.
Anne.
İnanılmaz bir soğuk.
Anam.
Ay buraya nasıl atlayıp yüzüyorlar. İnanılmaz.
Baba çorapları mı
Anne ben buna biraz sokacağım.
Of, çok
çıkardı?
Anne ben bunu Sokacağım.
soğuk. Hayır, hayır, hayır.
Atlarına.
Tamam, üstüne sokma, ıslak yürüyemezsin.
Çoraplarını çıkarayım mı çoraplarını?
Daha çok yolumuz var. Ay, inanılmaz soğuk gerçekten. His kaybı yaşıyorsunuz.
Çok ya.
Ay, çok soğuk.
Ayaklarını hissediyor mu?
Buz. Kesinlikle hissetmiyorum. Dondum. Yani buzdan daha soğuk diyorum. Buzdan daha soğuk.
Atma atma.
İnanılmaz.
Bir dakika oldu. Şimdi ne yapıyorum ya?
Evet, şimdi kim kazanmış oldu?
Ben.
Sen mi en çok durdun? Babası?
Ben bilmiyorum,
Sen daha girmedin Ömer Ege.
benim ayaklarım hala suda.
<laughs> Baba ufaktan ufaktan sokuyor ayaklarını. <laughs> Ay,
En çok derine giden kazanır.
Atma atma.
inanılmaz bir soğuk. Nasıl giriyorlar burada, yüzüyorlar ya.
Nereye giden kazanır?
Burası kuzey.
Sen çok ileri gitme de orası bak ilerisi akıntı var. Yani orayı geçme.
Şimdiden üşüdüm. Çok soğuk ya.
Atma atma atma.
Evet, o zaman
Buradan soğuk.
Atma evet dur dur.
Caner Efe kazandı. Bugün Caner Efe ne isterse o olacak.
Atma atma. Atma,
Evet.
En uzun süre suda kalan ve yürüyen Caner Efe oldu.
çoraplarını çıkarayım mı? Gel çıkarayım çorap.
Yarışmanın birincisi Caner Efe.
Ben yarışmanın birincisi benim. İkinci, ama biriniz ben.
Gel öbür konu.
Baban ikinci çünkü hala suda ayakları. <laughs>
Annem üçüncü.
Evet.
Ömer Ege dördüncü.
Evet, Ömer Ege'yi çünkü daha hiç sokmadık. Çünkü çok soğuk.
Yorulmadın mı? Ömer Ege belki şu ana kadar 70-80 tane taş attı.
Ben
Sen de 50 tane atmışsındır.
Hadi at bakalım nereye gidecek Caner Efe.
Ömer Ege ama hiç durmadan atıyor. Ömer Ege gir biraz suyun içine gir.
Caner Efe, en ileriye at bakalım.
Gir gir suya gir.
küçük anlamına göre. Attım.
Bir daha at.
Anne.
Çekemedim.
Ben ne?
Bir dakika, bekle bekle bekle.
Atıyorum.
Evet.
Anne ben ne?
Uuu.
Olmadı ya.
Evet, şimdi Ömer Ege atıyor. Wow. <laughs> Bravo sana.
Anne. Dur ayaklarımı temizleyeyim.
Evet. Evet, Manavgat Şelalesi'ni taşla dolduran çocuklar. Oo.
Anne bir yüzüme gelen temizlik ha.
Evet.
Ama seni çok sert, çok sert tutacağım.
Oo.
Elime de sirkeli vardı.